Atayık'a döneceğiz. İstanbul Kuyumcular Odası Başkanı'na. Mustafa Bey, iyi günler diliyorum size.
İyi günler Zeliha Hanım.
Şimdi tabii çeşitli düzenlemeler geliyor bu pandemi dönemiyle beraber. İlk olarak emlakçılara gelmişti yetki belgesi. Şimdi de kuyumcular için bir yetki belgesi planlanıyor. Bu, bu buna neden gerek duyuldu? Ne gibi aksaklıklar yaşadınız?
Şimdi bizim zaten uzun yıllardan beri bir serzenişimiz vardı, bir talebimiz vardı. Kuyumculuğun bir yasası, bir kanunu yok. Yani isteyen her kişi, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı vergi dairesine bir dilekçeyle kuyumcu dükkanı açabiliyordu. Tabii bunun içinde kötü niyetli kişiler de oluyordu. Onun için kuyumculuk da çok önemli ve stratejik bir sektör ve değerli bir emtia satıyor. Bundan dolayı da piyasada bazı yolsuzluklar, bazı yanlışlar oluyordu. Biz bunu denetlemek istiyorduk. Bunun için bakanlığımıza veya Cumhurbaşkanlığımıza, diğer yetkililere bizim çeşitli taleplerimiz oldu. Bundan evvel Kuyumcu Birliği çalışmasını yapalım dedik. Türkiye'deki kuyumcuları bir araya getirip bir birlik oluşturalım, sesimizi duyuralım, denetleme yapalım, bir düzenleme olsun diye. Daha sonra da iki bin on sekiz yılında biz göreve geldiğimizde K D D K diye bakınız şöyle bir kararname taslağı hazırladık. Kuyumculuk Denetleme ve Düzenleme Kurulu. Bunu da inşallah Sayın Cumhurbaşkanımıza arz edersek tüm kuyumcuları Türkiye'de bir denetim ve düzen içine sokmak istiyoruz. Burada yetki belgesinin olması veya kuyumcu yasasının çıkması tabii ki bizim için çok önemli. Ticaret Bakanlığımız bunu hazırlamış. Fakat bu hazırlık süresince bizim gibi e, kuyumculuğu temsil eden çatı kuruluşu İstanbul Kuyumcular Odası ve Anadolu'daki diğer kuyumcu derneklerimizden bir hazırlanırken görüş alınmaması bizi tabii tedirgin etti. Daha sonra e, geçen hafta Cuma günü bize bu e, taslak çalışması geldi TESK tarafından, konfederasyon tarafından. Biz bunlara gerekli cevapları, düzeltmelerimizi verdik, gönderdik. Önümüzdeki haftada inşallah Salı veya Çarşamba günü Ankara'da bazı oda başkanlarımızla beraber Ticaret Genel Müdürümüzü ziyaret edeceğiz. Çünkü bu taslakta çok eksiklikler var. Biz bunları kendilerine arz ettik, sunduk ama bir de yüz yüze konuşup, çünkü çok önemli bir yasa. Bu böyle çıkarsa çok kişi tedirgin olacak. Burada bazı eksiklikler var, bazı talepler var, olumlu yönleri de çok. Bu yasanın çıkması, yetki belgesinin olması gerçekten kuyumculuk için bir dönüm noktası olacak. Ama bu şekilde çıkarsa tabii ki bunun bir faydası olacağını zannetmiyoruz. Bunun için biz,
Peki ne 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 olmalı e, içinde bu taslağın size göre?
şimdi Zeliha Hanım, bakanlığımızın çıkardığı taslakta diyor ki ne, Ticaret Müdürlüğü, İl Ticaret Müdürlükleri bunları denetleyecek, işte izin verecek, iptal edecek, düzenleyecek. Fakat e, bu e, kuyumculuk öyle bir hassas konu ki yani bunu kimse anlayamaz. Ancak uzman kişiler kuyumculuğun ne olduğunu bilebilir. Biz de diyoruz ki ne, bizim meslek kuruluşlarımız var.
Kuyumcular odamız var ve derneklerimiz var. Biz de bu sürece dahil olalım. Bu izin verirken kuyumculuk için kişilere denetleme yaparken denetlemeler sonucunda bir yaptırım gücümüz olsun istiyoruz. Eğer bu yaptırım gücümüz olmazsa gerçekten yine bir düzene sokamayız. İsteyen herkes e, kuyumcu olmasın diyoruz. Bizim e, taleplerimiz yani bir aile kültüründen gelsin, bir usta çırak ilişkisinden gelsin, bir referans olsun, sicili temiz olsun. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Ancak bunu da bizim meslek odaları ve dernekler yapabilir. Yani İl Ticaret Müdürlüğü yüzlerce, binlerce meslek var. Bunu denetleyecek, düzenleyecek, işte e, yaptırım uygulayacak bir eleman ihtiyaçları var. Uzman eleman olması lazım. Ancak bu da bizlerde mevcut. Bizim talebimiz en öncelikli olarak denetim ve yaptırımlarda Kuyumcular Odası'nın ve izin belgelerinde sürece dahil olmaları, yetkili olmaları. Bunları talep ediyoruz. Bu çok önemli bir konu çünkü.
Bakalım önümüzdeki hafta o zaman Ankara'ya gittiğinizde herhalde görüşülecek bu. Peki normalleşme adımlarına başladık Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarıyla. Şimdi öncelikle bu kısıtlama dönemi kuyumcular açısından nasıl geçti onu soralım size.
Evet.
E, bu kısıtlamaların e, genişletilmesiyle beraber, biraz normalleşmeyle beraber biraz canlılık var mı piyasada?
Piyasada bir canlılık tabii haliyle bekliyoruz. Olacak tabii, daha yeni oldu bu. Yalnız e, bizim talebimiz şuydu. Kuyumcular, insanlarımız hafta içi zaten mesai saatleri içinde bir alışveriş yapamıyorlar. Hafta sonları e, serbest olması cumartesi gününün bizim kuyumcular için bir artı olmuş oldu. Tabii ki sektörümüz çok etkilendi. Hem altın fiyatlarının çok inişli çıkışlı olması, dolayısıyla insanlarımızın ihtiyaçlarının öncelikli olması, yani şu var, elmasla su ilişkisi, yani insanlarımız önce suya ihtiyaç duyuyor, yiyeceğe, giyeceğe, en son mücevhere ihtiyaç duyuyor. İnşallah bu normalleşme adımları Türkiye genelinde bir rahatlama sağlar ve bizim de kuyumcular, mücevhercilerimiz normal rutin işlerine dönebilir ve satışlarını yapabilir. Çünkü böyle bir şeyde bizim istihdamımız çok yüksek Zeliha Hanım. Yani üç yüz bin kişi istihdam ediliyor kuyumculuk camiasında. Bunların harekete geçirilmesi, üretim atölyelerinin faaliyete geçmesi lazım. Öncelikle de düğün sezonunun açılması lazım. Yani düğün sezonu izin verilmediği müddetçe bizim mücevhercilerin, kuyumcularımızın işleri yine aynı sıkıntıda devam edecektir.
Peki şimdi aslında düğün sezonu gelecek, yaklaşıyor ama bu arada tabii e, biliyorsunuz bu e, mavi, sarı, turuncu, kırmızı meselesi var. Ve burada da e, kısıtlamalar tamamen kalkması için mavi renge, sarı renge ihtiyaç var.
Evet.
Yine de bir nebze de olsa sayılar arttırıldı, düğünlere katılacak. Dolayısıyla geçen e, sefere göre biraz daha hareketlilik bekler misiniz?
Tabii bekliyoruz. İnşallah tabii e, düğün sezonu yani Haziran başında başlayacak. Mayıs sonu Haziran başında. Eğer tam serbestlik olursa gerçekten bir hareket olacak. Çünkü insanlarımız düğün bekliyorlar, nişan bekliyorlar, sünnet bekliyorlar. <clears throat> Anneler günü var. Yani bizim sektör için bunlar çok önemli. Yılbaşında biz gerçekten bir iş yapamadık. Sevgililer gününde de çok az bir hareket oldu. Çünkü hafta sonuna denk geldi. O günlerde de e, sokağa çıkma yasağı olduğu için <coughs> affedersiniz bir beklediğimiz hareket olmadı.
Peki şimdi altın fiyatlarında gerileme var. Dolayısıyla müşterilerden e, bir talep artışı var mı? Düşmeye başlamasıyla beraber öncelikle size onu sorayım. Bir de nelere dikkat edecek müşteriler? Ee, birkaç e, haber vardı çünkü e, işte e, bu altın, sahte altın işte vesaire gibi. Nelere dikkat edecek onu da soralım.
Şimdi altın fiyatları düşmesi tabii ki piyasayı etkiliyor. Şöyle <clears throat> insanlarımız bu sefer de daha düşer mi diye bekliyorlar. Ama bu hareketlilik daha çok Cumhuriyet altınlarında, darphane altınlarında oluyor. Yani bizim düğün sezonu, nişan sezonu serbest olmazsa bizim esas istediğimiz şekilde bir hareket edemiyoruz.
Evet.
Burada <clears throat> altının sahtesi olmaz Zeliha Hanım. Altın ya altındır ya değildir. Bunun için de bizim tavsiyemiz güvendiği kuyumculardan, semt kuyumcularından, mahalle kuyumcularından <clears throat> alışverişlerini yapmaları, bunların da oda ve derneklere üye olmaları onlar için bir garanti şeklindedir. Bu şekilde alışverişlerini yapsınlar. En ufak bir şikayetler olursa da bizim odamıza müracaat edebilirler.
Peki Mustafa Bey, çok teşekkürler bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.